Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyin hoş geldiniz. Dizilerde öğretici test altıyı çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir kişi on gün içinde ödemeyi düşündüğü altı yüz T L borcunun ilk gün elli T L'sini ödeyip diğer günler bir önceki gün ödediği paradan yirmi T L fazla öderse borcunu kaç gün erken bitirmiş olur? Şimdi bu soruyu dizilere benzetmek istersek ilk gün elli T L ödeme yapmış. Bunu birinci terim olarak kabul edebiliriz. Yani A birin değeri elli T L. İkinci gün ise bir gün önce yaptığı ödemeden yirmi T L fazla ödeme yapacak. O zaman aslında burada aritmetik dizi gibi düşünürsek artış miktarımız bizim yirmi T L olur. O zaman elliye yirmi eklediğimiz zaman yetmiş T L ikinci gün ödeme. Bu şekilde bir süre devam edersek A üç doksan T L olacaktır. A dört dediğimiz ifade yüz on T L. A beş dediğimiz ifade yüz otuz T L. A altı dediğimiz ifade ise yani altıncı gün yaptığı ödeme miktarı yüz elli T L. Bunları topladığımız zaman şimdi yüz elli ile elliyi topladık iki yüz, yüz otuz ile yetmişi topladık iki yüz, yüz on ile doksanı topladık iki yüz, toplamda üç tane iki yüz, altı yüz T L ödeme miktarı ortaya çıkacaktır. O zaman toplamda altı günde ödediğine göre on gün hesaplamıştı. on günden altı gün düşersek dört gün önceden ödemesini bitirecektir. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli. A N bir geometrik dizi. beşinci terim logaritma beş tabanında küp kök on altı ve on birinci terim logaritma iki tabanında yüz yirmi beşe eşit. A sekizin değeri kime eşittir? Şimdi A beşi ve A on biri ipucu olarak verip A sekizi sorduysa arkadaşlar aklımıza gelen e, kural şu olmak zorunda. beşinci terimle biz on birinci terimi çarparsak geometrik dizide şöyle bir kural vardır. Şimdi şu beş ile on birin toplamı on altı. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman sekiz olur. Yani bu ortadaki terim olan A sekizin karesine eşit olacaktır. beşinci terimi birazcık düzenlersek A beş dediğimiz ifade logaritma beş tabanında şu küp kök on altıyı iki üzeri dört bölü üç diye yazabiliriz. Çünkü on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Bunu da üslü sayıya benzetirsek iki üzeri dört bölü üç.
A on bir dediğimiz ifade ise logaritma iki tabanında yüz yirmi beşte beşin küpüne eşittir. Ben kuvvetleri logaritmanın başına atarsam bu A beş dediğimiz ifade dört bölü üç çarpı logaritma beş tabanında ikiye eşit. üçü de ön tarafa alırsak A on birinci terim üç çarpı logaritma iki tabanında beş. Şimdi bunları şu eşitlikte yerine yazarsak A beş dediğimiz ifade dört bölü üç çarpı logaritma beş tabanında iki çarpı A on bir dediğimiz ifade ise üç çarpı üçü de en öne yazalım. Burası da logaritma iki tabanında beş eşit olacak A sekizin karesine. Şimdi burada logaritmalar tabanlar ve üstler birbirinin çaprazında birbirini sadeleştirecek, logaritma yok olacak. üçler de birbirini götürdü. dört eşit olacak A sekizin karesine. Buradan da hangi sayının karesi dörttür arkadaşlar? O zaman doğru cevabımız iki ya da eksi iki olacaktır. Ama eksi iki şıklarda olmadığından sekizinci terimimiz bizim ikiye eşit. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Üçüncü terimi bir bölü dört, yedinci terimi bir bölü altmış dört olan bir geometrik dizinin kaçıncı terimi dört üzeri eksi sekize eşittir? Üçüncü terimin değeri bir bölü dörde eşit. Yedinci terim bir bölü altmış dörde eşit. Şimdi ortak çarpanı bulmamız lazım geometrik dizide. Ben A yediyi A üçe böldüğüm zaman bu yediden üç çıkartıyoruz arkadaşlar. dört aslında bu ortak çarpanın dördüncü kuvvetine eşit olacak. Geometrik dizide böyle bir kuralımız var. O zaman ben bir bölü altmış dördü bir bölü dörde böldüğüm zaman bu da R üzeri dörde eşit. Bölme işlemini yaparsak birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Bu da R üzeri dörde eşit olacak. Sadeleştirirsek bir bölü on altı olur. bir bölü on altı da bir bölü ikinin dördüncü kuvvetidir. O yüzden R değerimiz bir bölü ikiye eşit. Bunu da iki üzeri eksi bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi şu bizden istenilen ifade aslında ikinin karesinin eksinin sekizinci kuvveti. Yani iki üzeri eksi on altıya eşit. Şimdi biz üçüncü terimi biliyoruz. üçüncü terimin değeri iki üzeri eksi ikiye eşit. Ben dördüncü terimi, beşinci terimi aslında böyle devam edeceğim. Bunları bulurken iki üzeri eksi ikiyi ortak çarpanla çarpıyorum. Mesela iki üzeri eksi bir ile iki üzeri eksi ikiyi çarptığımız zaman dördüncü terim a üzeri eksi üç. A üzeri diyorum arkadaşlar. iki üzeri eksi üçe eşit olacak. Mesela beşinci terim iki üzeri eksi üçü iki üzeri eksi bir ile çarparsak bu da iki üzeri eksi dörde eşit.
Şimdi ben bunun üstünün eksi on altının olmasını istiyorsam iki üzeri eksi on dört gelmesi lazım. Yani tam on dört kez e, ortak çarpanla çarpmam lazım. Ben üçüncü terimdeyim. üçüncü terimi o zaman biz tam on dört kez ortak çarpanla çarpıyorsak on dört eklersem bu dizinin on yedinci terimi olduğu anlamına gelir. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacaktır. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A altı ve B bir aritmetik dizinin, A dört kök iki ve B bir geometrik dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre A kare artı B kare değerini kaça eşittir? Şimdi aritmetik dizilerde şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Şu bizim birinci terimimiz olsun. Bu ikinci terim, bu da üçüncü terim. Şimdi A bir ile şu A üçün toplamı ortadaki terim olan A ikinin iki katına eşit. Biz de bu özelliği kullanırsak, yani A ile B'nin toplamı ortadaki terim olan altının iki katına eşit. Yani A artı B değeri buradan on iki olarak bulunur. Şimdi geometrik dizide de şöyle bir kuralımız var. Yine bunu A bir, bunu A iki, bunu da A üç diye kabul edersek birinci, ikinci ve üçüncü terim. Burada da birinci terimle üçüncü terimin çarpımı ortadaki terimin yani ikinci terimin karesine eşit. O zaman A ile B'nin çarpımı ortadaki terim olan dört kök ikinin karesine eşit olacak. Buradan da A çarpı B değeri otuz iki olarak bulunur. Şimdi elimizde A ile B'nin toplamı ve A ile B'nin çarpımı olduğundan dolayı A kare artı B kareyi şu, şu şekilde bulacağız. Öncelikle A ile B'nin toplamı on iki idi. Burada her iki tarafın karesini alırsak A kare artı B kare artı iki tane A çarpı B şeklinde yazılabilir. Bu da eşit olacak yüz kırk dörde. A ile B'nin çarpımı burada otuz ikiye eşitti. O zaman A kare artı B kare artı altmış dört eşit olacak yüz kırk dörde. altmış dördü de karşı tarafa atarsak A kare artı B karenin değeri buradan seksen olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Adana. Son sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. A N pozitif terimli bir geometrik dizi. Dördüncü terim, beşinci terim ve altıncı terimin çarpımı beş yüz on iki olduğuna göre ve bir de on altıncı terimin on dördüncü terimi oranı dörtmüş. dokuzuncu terim kaça eşittir?
Şimdi verilen ilk bilgiyi şu şekilde kullanacağız. A dört ile A altının çarpımı aslında dört ile altıyı topluyorsunuz. ikiye böldüğünüz zaman beş çıkıyor. Bu aslında şunu ifade ediyor. A beşin karesine eşittir. Ortadaki terimin karesine eşit olacak arkadaşlar. O yüzden dördüncü terimle altıncı terimin ortadaki terimi A beş olduğundan A beşin karesine eşit. Çarpı bir de kendi A beş değerimiz var. Bu da eşit olacak. beş yüz on iki dediğimiz aslında ikinin dokuzuncu kuvvetine eşittir. Sol tarafı çarptığımız zaman A beşin küpü ikinin dokuzuncu kuvvetine eşit. Bunu da ben ikinin küpünün üçüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. Buradan da A beş değeri aslında ikinin küpüne eşit olacaktır. Yani sekize eşit. Şimdi on altıncı terimin on dördüncü terime oranladığımız zaman on dört, on altıdan on dördü çıkartıyoruz. Bu aslında R'nin yani ortak çarpanın ikinci kuvvetine eşit olacaktır. Bu da eşittir dört. Bu pozitif terimli bir geometrik dizi olduğundan dolayı ortak çarpan ikiye eşit olacaktır. ikinin karesi çünkü dört. Şimdi A dokuzu istediğinden dolayı A dokuzu ben bilmiş olduğum A beşe göre düzenlersem A beş çarpı diyeceğiz. dokuzdan arkadaşlar beşi çıkartıyoruz. dört. Bunu ortak çarpanın üstüne yazıyoruz. A beşin değeri sekize eşitti. Çarpı R üzeri dört. R dediğimiz değer ikinin dördüncü kuvveti. sekiz çarpı on altı. Bu da yüz yirmi sekiz olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün e, genelde geometrik dizinin özelliklerini kullanarak sorular çözmeye başladık ve devam da edeceğiz. Bazı özellikler vardır arkadaşlar aritmetik ve geometrik dizilerde. Bu özellikleri bildiğimiz zaman sorular kolaylıkla çözülebilir. Biz de bunlarla ilgili bir iki uygulama yaptık ve devam ediyoruz. Bir sonraki derste görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.